Merhabalar, ben Pınar Doğru. Pınar Doğru Butik firmasının kurucusuyum. Yaklaşık bir yıldır kadın giyim sektöründe e-ticaretle uğraşmaktayım. Rahat ve şık bir görünüme sahip olmak isteyenler için birbirinden özel tasarımlarıyla seçtiğimiz ürünleri pınar doğru butik nokta com'da ve mağazalarımızda beğeninize sunmaktayız. İlk olarak Instagram'la başladığımız e-ticaret yolculuğumuzda yeni bir firma olduğumuz için müşterilerimiz büyük bir güven problemi yaşıyordu. Bu sorunu çözmek için biz de eşimle birlikte bir araştırma içerisine girdik. Bu süreçte ilk olarak Kolay Sipariş'le tanıştık ve bu bizim için bir nokta atışı oldu aslında. E-ticaret sitesinden beklentimiz müşterilerimizin hızlı ve güvenilir bir alışveriş yapmasıydı. Çünkü sosyal medya üzerinden gelen siparişlerimizi yönetmek, listelemek ve planlamak bizler için oldukça zorlu bir süreçti. Kolay Sipariş'teki arkadaşlarla görüştüğümüzde de bunu rahatlıkla yapabileceğimizi gördük ve sonrasında onlarla çalışmaya karar verdik. Kolay Sipariş'in en beğendiğim özelliği sitemizin kurulumundan sonra da bizi yalnız bırakmamalarıydı. Çünkü bu işe yeni başladığımız için desteğe ihtiyacımız vardı ve gerçekten aramızda çok güçlü bir bağ oluştu. Sitenin kullanımı tarafında da müşterilerimizin tek tık ile ödeme sayfasına yönlendirilmesi biz ve müşterilerimiz için büyük bir kolaylık oldu. Bu durum satışlarımızı tam tamına iki katına çıkararak bizleri çok mutlu etti. E-ticaretin sandığımız kadar zorlu bir süreç olmadığını gördük. Gerçekten anlaşılır ve güvenilir bir site kurmak isteyenlere kesinlikle Kolay Sipariş öneriyorum.